Anladım ama onu kesmiş, yönmüş ha. Bak onun içine doldurmuş da bina yapılmış. Değil mi?
Şimdi bizim üniversiteden hocalarımızın yaptığı çalışmalardan edindiğimiz bilgilere göre Trabzon 6 farklı dönemden geçmiş bir şehir tarihi olarak. Burası da 3. dönem Roma dönemine ait Adrian Limanı'nın kalıntılarının bulunduğu bir nokta. Şu anda o noktada bulunuyoruz. Bu şehirde birçok noktasında yapılan kazılarda birçok bu tür alanlar çıkıyor. Fakat maalesef korumak değil de bir an önce kapatıp işlerimize devam etmek algısıyla bakıyoruz olaya. Burada öyle olmayacak inşallah. Burada zaten çalışmalar da başlamış. Belediye de bu noktada gerekli bilgilendirmeleri yaptı bu tür alana, bu alanın korunacağıyla ilgili. Biz de hem Peyzaj Mimarları Odası olarak hem de diğer sivil toplum örgütleriyle birlikte hareket ederek bu çalışmanın devamını takipte olacağımızı, bizden bir destek istenirse her zaman arkasında bulunacağımızı belirtiyoruz. Bunu da belirttik de zaten gerekli yetkililere, mercilere. Biz burayı Trabzon'un Göbekli Tepesi olarak nitelendiriyoruz. Çünkü biliyorsunuz Göbekli Tepe artık Türkiye sınırlarını aşmış, dünya için önemli bir nokta. Tarihin başladığı nokta olarak nitelendiriliyor. Bizim şehrimizde de bu tür alanlar o kadar çok fazla ki değerini bilmeliyiz. Artık koruma içgüdüsüyle yapıp turizme, kente, kent kültürüne bunu kazandırmalıyız. Çünkü bu tür alanlar yaşadığımız şehrin kimliğini yansıtıyor. Yani geçmişteki kimliğini yansıtıyor. Biz üzerini kapatarak kimliğimizi, aslında şehrin kimliğini kapatmış oluyoruz. Artık bunları koruyaraktan kimliğimizi daha da çok ortaya çıkaracağız, kentin kimliğini.
Bu anlamda çok ciddi ve önemli bir nokta. Biz de burayı bütün alanı belki değerlendirerek yapılacak kazılar sonucunda turizme açarak zaten kentimize tarih ve doğa turizmiyle gelen turistleri çok daha fazla artırarak kente ilgiyi çekmiş olacağız.